Merhabalar, bugün sizlere return nasıl yapılır ve nasıl yapılmaz bunu göstereceğim. İnsanların yıllarca özlemle beklediği bir şeyi, beklenmedik veya çok beklendik bir anda, insanları mutlu edecek şekilde geri döndürmek saçmalığın daniskasıdır. Bu kişiler tüm arenayı mutlu ederler ve insanların profesyonel güreşten keyif almasını sağlarlar. Bu olay insanları mutlu ettiği ve kimseyi ikiye bölmediği için zırvadır. Asıl returns şu şekildedir: İnsanlar şaşırıyor olsa bile, geri dönen kişi direkt olarak ana kemere gelmelidir ve anında kemeri almalıdır veya şampiyona yatmalıdır. İnsanların mutluluğu bir şekilde öfkeye dönüşmelidir. Geri dönen kişi kemer maçını hak edecek herhangi bir şey yapmaktan kaçınmalıdır. Direkt olarak meydan okumalıdır ve şampiyonu rezil etmeli veya şampiyon tarafından rezil edilmelidir. Eğer geri dönüp kemeri alamıyorsanız üzülmeyin, sizden sonra başkası geri dönüp o kemer için maça çıkacaktır. İzlediğiniz için teşekkür ederim.